Avrupa sokaklarındaki yolculuğumuz sanatla devam ediyor. Rotamızı yirmi birinci Frankfurt Uluslararası Türk Film Festivali'ne çeviriyoruz. Festival kapsamında yirmi beşe yakın Türk, Alman ve Fransız filmi izleyicilerin beğenisine sunuldu. En iyi film ödülünü dokuz yetmiş beş alırken Erdem Tepegöz en iyi yönetmen, Sena Kara en iyi kadın oyuncu, Numan Açar en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülen festivalde Bilmemek filmiyle Emir Özden jüri özel ödülünü aldı. Bu güzel gecede Frankfurt Türk Film Festivali Başkanı Hüseyin Sıtkı'ya mikrofon uzattık.
Bugün son gün e, Türk Film Festivali'nin duygu ve düşüncelerinizi alalım Hüseyin Bey.
Evet, yirmi birinci defa, e, bir sona geldik. E, çok, e, mutluyum ve heyecanlıyım. Bugün aynı zamanda iki bin yirmi birin ödüllerini de vereceğiz. E, zorlu bir dönemden geçtik. E, her şeye rağmen cesaret alıp, e, yirmi birinci defa, e, fiziki olarak festivali gerçekleştirdik. E, ve gördüğüm ilgi şimdiye kadar festivalde gerek açılış etkinlikleri, gerek, gerek ödül törenleri ve filmlere olan ö-, e, ilgi, e, beni çok umutlandırdı. Geleceğe daha rahat bakıyorum. Umarım önümüzdeki yıllarda normalleşmeye döneriz de daha rahat rahat bir etkinlik yapabiliriz.
Şimdi de festival hakkındaki görüşlerini öğrenmek üzere kameralarımızı festivalin konuklarına çeviriyoruz.
Yanımızda şu an Reyha var. Merhabalar.
Merhaba.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Eee, tabii ki yirmi bir yıl boyunca, eee, bu şartlarda yapılması zor olan bir festivali gerçekleştiren insanların emekleri çok değerli benim için. Ve burada olmak da iki ülkeyi birbirine yakınlaştırmak anlamında çok önemli. Eee, çok keyifliydi. Çok birbirinden güzel filmler seyrettim jüri üyesi olduğum için ve çok güzel seçkiler yaptık ama tabii tek başımıza değil, hem Almanya'da hem de Türkiye'de jüri olması burada, eee, bir sürü yeni şeylerle karşılaşmama neden oldu. Eee, çok güzel bir deneyim, çok güzel bir tecrübe, çok iyi insanlar tanıdım, çok güzel, eee, duygularla gidiyorum. Önemli olan da bu, bizim mesleğimizde en şükrettiğim şeylerden bir tanesi.
Ekran karşısında izleyen sevgili seyircilere buradan neler söylemek istersiniz?
Vallahi bilmiyorum ki, umuta, umut, umuda çok ihtiyacımız var şu pandemik, eee, günlerden çıkarken. Umarım çıkıyoruzdur. Ve bizi hayatta tutan en önemli şeylerden bir tanesi sanat. Ve ne olur kendiniz için bir şeyler yapın. Gidin bir şey seyredin, bir müzeyi ziyaret edin, bir şarkı söyleyin, bağıra çağıra şarkı söyleyin, şiirlerin içinden geçin. Bence hayat oralarda daha güzel.
Frankfurt Başkonsolosluğu yanımızda Erdem Tunçer Bey var. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
E, gayet iyiyiz. Festivalimizi tamamladık. E, yirmi birinci Frankfurt Türk Film Festivali. Çok güzel bir program oldu bizim açımızdan da. E, ödülleri takdim ettik şimdi.
Gayet mutluyuz.
Dolu dolu beş gün ve çok özel, e, konuklarla ve çok, e, kendi ülkemizin vatandaşlarıyla iç içe bayağı bir dolu, e, günler yaşanıldı. Yani heyecanlar, sanki hiç korona olmamış gibi. Yani bir atmosferi sanki farklı bir, e, ortamda oldu. E, neler düşünüyorsunuz?
Yani tabii bu organizasyon kolay olmadı. Yani, eee, zor bir organizasyondu çünkü pandemi şartlarında pandemi, eee, kurallarına uygun bir biçimde yapılması gerekiyordu. Toplumumuz, eee, altmış, altmış yılı aşkın bir süredir aslında burada çok ciddi manada, yani Türk Film Festivali'nin artık yirmi birincisini yapabildiğimiz bir ortamdayız Frankfurt'ta. Bunu daha da ileri taşımak gerekiyor. Eee, toplumumuzun daha da, eee, buraya olumlu katkılar vermesi yönünde çabalarımızın durmadan devam etmesi gerekiyor.
E, yanımızda Turgut Yüksel Bey var, Essen Eyalet Başkanımız.
Bu hafta yirmi birinci e, Film Festivali'ni arkamıza bıraktık. Geçen sene pandemiden dolayı maalesef yapılamadı. E, bu nedenle bu festivalin, yirmi birinci e, festivalin güzel, olumlu e, ve Türkiye'den gelen misafirlerimizle geçirmemiz bizim için, Frankfurt için gurur verici. Çünkü bu film festivali yirmi bir senedir kültürler arası e, iletişimi gerçekleştiren, köprüler kuran, diyalog kuran bir festival. Aynı zamanda Türkiye'deki film kültürünü Almanya'ya tanıtan ve Almanya'daki burada yaşayan Türkiye kökenli insanlarımıza e, hitap eden, onları da gururlandıran e, bir etkinlik. Bundan dolayı da yirmi bir senedir e, bu etkinliğe destek vermekteyim ve e, Hüseyin arkadaşımızla e, beraber çalışmaktayız.
Yanımızda, e, basın sorumlusu Özlem Dursun Hanım var. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Biz ev sahibiyiz sonuçta.
Ama, e, çok güzel bir ev sahipliği yapıyorsunuz. En değerli konuklarınızla, misafirlerinizle, e, bir de Türk halkını burada karşılaştırıp buluşturuyorsunuz.
Evet, biz bundan ötürü tabii çok mutluyuz. yirmi birincisi düzenleniyor bu yıl Türk Film Festivali Frankfurt'un. E, geçen yıl pandemi sebebiyle maalesef, e, yapılamadı. Ancak bu yıl inanılmaz bir talep var. E, Frankfurt'ta gerçekten sanatseverler bir şölen yaşadı bu hafta. Biz de çok mutluyuz.
E, Avrupa Sokakları olarak iki defa biz, e, etkinliklerinize katıldık ve beş gün süren bir etkinlikti sizde.
Evet. Çok büyük emek var. Hem Türkiye'de hem Frankfurt'ta, e, inanılmaz iyi bir ekibimiz var ve çok, e, seçkin filmlerle gerçekten uluslararası yapımlara ev sahipliği yapıyor Frankfurt Türk Film Festivali. Bunu da bel-, belirtmek isterim.
E, bir de bu gururlu bir, e, özverinin içerisinde bulunmak çok ayrıcalıklı değil mi?
Çok ayrıcalıklı bir gurur. Ee, örneğin bu yıl ilk defa Frankfurt Belediye binasına Türk bayrağı asıldı. Bizim için çok ayrı bir gurur. Çok mutluyuz. Tabii ki sevgili Hüseyin Sıtkı başkanlığında, e, uzun yıllardır, e, istikrarlı bir şekilde devam eden bir festivalin parçası olmak bizim için de çok büyük mutluluk.
Harika, yani bir Türk olarak bizim için de bir mutluluk oldu.
E, neler düşünüyorsunuz? E, hedefler neler var? Daha projeler var mı bununla ilgili?
Biz hep daha iyisini yapmanın peşindeyiz. Yani elimizden gelen gerçekten bütün ekip olarak, bütün, bütün ekip adına konuşayım. Ee, çok büyük emek var bu festivalde. Sizin gördüğünüz ve görmediğiniz önünde, arkasında gerçekten hem gönüllü bir ekibimiz var, hem e, koordinasyon ekibimiz var. Çok e, kıymetli insanlarla birlikte çalışıyoruz ve gerçekten çok büyük titizlikle çalışılıyor. E, bu anlamda ödül törenlerimiz var ve dediğim gibi çok e, iyi bir hafta geçirdik biz kendi adımıza. Bütün zorluklara rağmen, e, özellikle pandemi e, problemlerine rağmen gerçekten hani mutluyuz. Güzel bir hafta geçirdi e, herkes.
Röportajlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda sürpriz ekip olarak tanıyalım.
Ee, Cem Sultan Ungan, kısa filmim bu festivalde ödül aldı. Köpek Yaşantısı diye bir film ismi. Ee, köpek açısından filmi anlattık. Ee, bir aşk hikayesi bence. Ee, oyuncularım Derya Cesur, Atilla Öner, müzisyenim e, Öz Kavaller, kameramanım Ferit Barak ve Giacomo <laughs> Ton yani e, ses yaptı. E, bütün grubum burada. Çok mutluyuz burada olmaktan. Biz aynı zamanda tabii e, benim e, anlatım tarzımla e, yani işçi sınıfı çocuklarıyız burada ve Almanya ya da Avrupa'da sanat yapıyoruz. Bizim anlatışımız, anlatışımımız yani bir şekilde bizi de ilgilendiriyor, halkı ilgilendiriyor. O yüzden çok önemli bizim için böyle bir ödül almamız.
Merhabalar, duygularınızı alabilir miyiz?
Merhabalar, eee, çok mutluyuz. Eee, çok güzel bir festival geçiriyoruz. Çok güzel insanlar, özel insanlar tanıma fırsatı bulduk. Eee, mutluyuz burada olduğumuz için tabii ki çok keyifliyiz, mutluyuz. Çok güzel zaman geçiriyoruz. Umarım eee, tekrar gelme şansımız olur festivale.
Ee, yanımızda Rana Hanım var. Merhabalar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Vallahi esas sizi sormalı. Siz nasılsınız? Buralara sizler geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Eee, çok mutluyuz. yirmi birinci eee, Türk Film Festivali'ni burada eee, kutlamanın mutluluğunu ve gururunu yaşadık bugün. Eee, Türk'le Alman kültürünün birbirine eee, harmanlanması çok eee, ayrıyetten hoşumuza gidiyor. Eee, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Eee, çok güzel bir şeye imza attığımızı düşünüyorum. Eee, en başta başkanımız eee, Sayın Hüseyin Sıtkı Bey'e çok eee, teşekkür ediyoruz. Muhteşem insanlarla bir araya geldik. Eee, İnşallah bundan sonra daha eee, nice festivallerimiz olacak. Güzel kutlamalarımızla birlikte güzel insanlarla bir araya geleceğimize inanıyoruz.
Ee, yeni projeler var mı? Yeni bir şeyler var mı? Ekran karşısına.
Yani her sene kutlamalarımız tabii ki oluyor, eee, Hüseyin abi sayesinde. Eee, daha nice senelerimizde birlikte olacağız.